Hangi tür sorular ilişkilerde derinlemesine iletişimi sağlar? İletişim, bir ilişkinin temelini oluşturur. Doğru iletişim, karşılıklı anlayış ve güvenin gelişmesine yardımcı olurken, yanlış iletişim ise sorunların ortaya çıkmasına ve ilişkilerin bozulmasına neden olabilir. İlişkilerde derinlemesine iletişimi sağlamak için, partnerlerin birbirlerine açık ve net sorular sorması önemlidir. Bu sorular, partnerlerin birbirlerini daha iyi anlamalarına ve birbirlerinin bakış açılarını keşfetmelerine yardımcı olur. Derinlemesine iletişimi sağlayan sorular, genellikle açık uçlu ve takip eden sorulardır. Açık uçlu sorular, partnerlerin uzun ve ayrıntılı cevaplar vermesine olanak tanır. Takip eden sorular ise partnerlerin cevaplarını daha iyi anlamalarına ve daha fazla bilgi edinmelerine yardımcı olur. Derinlemesine iletişimi sağlayan bazı sorular şunlardır. Nasıl hissettiğini düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Neyin için heyecanlanıyorsun? Neyin için endişeleniyorsun? Neyi paylaşmak isterdin? Neyi merak ediyorsun? Neyi değiştirmek istersin? Neyi daha iyi hale getirmek istersin? Neyi daha fazla yapmak istersin? Bu sorular, partnerlerin birbirlerinin duygularını, düşüncelerini, hayallerini ve hedeflerini keşfetmelerine yardımcı olur.